Nurtaç Canan iki bin yirmi yılında eşi tarafından beş kurşunla vuruldu. Ağır yaralandı. Onu vuran eşinin ismini kendi kanıyla yazan Nurtaç Canan, halen devam eden tehditleri Habertürk manşette bu sözlerle anlattı.
Beş kurşunla beni vurdu. Vurduktan sonra otuz dokuz yılla başladı yargılama ama ne, ne yazık ki e, sekiz yıl dokuz ayla sonuçlandı. üç yıla yakın yattı, çıktı. Çıktıktan sonra elektronik kelepçe takıldı. İki kez elektronik kelepçeyi kırdı. Ben evden çıkamaz hale geldim. Aracıma binemez hale geldim. Şehir değiştirmek zorunda kaldım.
Habertürk Haber Merkezi Koordinatörü Zülfikar Ali Aydın'ın hazırlayıp sunduğu programda konuşan Nurtaç Canan, kendisini vuran kişiyle halen resmi olarak evli olduğunu ifade etti.
Kesinlikle boşanamıyorum. Dört yıldır mücadele veriyorum.
Da.
İstinafta bekletiliyor. Oradan daha da sonuç alamadık. Hala alamadık. Haraç isteme, tehdit e, ve beni izlemiş.
Evet.
Can güvenliğim yok. E, yaklaşık on gün önce bu tutuklandı. Tutuk, evet tutuklandı, şu an cezaevinde.
Tekrar.
on sekizinde mahkememiz var. Fakat bırakılacağına e, inanıyorum.
Nurtaç Canan, erkek şiddetinin yeni kurbanı olmaktan korkuyor.
Hala peşimde ve bu adam çıktığı zaman emin olun o iki yüz kaç demiştiniz öldürülen, diğeri de ben olacağım. Buna eminim yani. Adalet Bakanlığı'na ben CİMER üzerinden onlarca dilekçe sundum, istek sundum. Lütfen bir baksınlar. Ben bunu rica ediyorum.